Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere muhabbet kuşları için veya sultan papağanı işte kafes kuşları için yumurta maması yapımını göstereceğim size. İhtiyacımız olan üç malzeme var. Ben size bunları sayayım. Aslında yumurta lazım bize ama e, benim köpeğim yumurtanın sarısını yediği için böyle gösteriyorum size. Bu yumurta sarısıyla yapılıyor. Yumurta beyazı ama fark etmez. Bence ikisi de olsa iyi olur. Hani biri olmasa biri olursa yine fark etmez bence. Yumurta lazım, havuç lazım, bir de bebe bisküvisi lazım. Bakın benim, benimki şu markadan. Yani içinde keçi sütü, hurma pekmezi, tam buğday unu, keçi boynuzu unu varmış. Bu daha sağlıklı olduğunu düşün-, düşündüğüm için bunu kullanacağım. Ama siz nereden, o marketlerde satılan bebek bisküvilerinden de alıp kullanabilirsiniz. İçinden çıkan da böyle bir şey. Öncelikle yapımı gayet kolay ve basit. Aynı şey ama neyse. Ee, bebek bisküvisi dedim. Bunu arkadaşlar aslında miktarını siz ayarlayabilirsiniz. Ama ben bir tane kuşa yapacağım. Ya benim üç tane kuşum var ama hani bir günlük hani yesinler hemen kaldırayım için yapacağım. Ve arkadaşlar bu yapacağımız mama öyle uzun uzun yemlikte beklemez. En fazla iki saat tutun yemliğinde. Sonra yemediklerini kaldırırsınız. Yoksa yumurta bozulabilir biliyorsunuz ki onu atmamız gerekiyor. Veya buzlukta tutabilirsiniz ama bence hemen taze taze yaptığımızda yiyecek kaldıracağız. Öncelikle arkadaşlar bunu böyle ezeceğiz ama ben bunu bıçakla ezemeyeceğim için önce yumurtadan başlamak istedim. Yumurta da elimi çok pis kokutacak ama yapacak bir şey yok. Şöyle alalım. Arkadaşlar böyle bir şekil aldı. Hatta siz daha da küçük küçük şöyle şey yapabilirsiniz. O size kalmış. Benim beklediğimden daha çok oldu bu. Ama neyse. Yani yiyemedik gene artık atacağız veya köpeğim yer. O da çok yumurta beyazını sevmiyor ama yapacak bir şey yok. Yiyecek. Boşa gidemez. Neyse arkadaşlar bu yumurtamızı bu şekilde küçük küçük şey yaptık. Onların ağzına layık bir şekilde yaptık. Bunu bir tabağa bir koyalım. Bunu bir tabak bulalım. Bu kötü olmuş da. Hemen başka bir şey alayım ben şuradan. Aldım arkadaşlar. Bunu buraya bir aktaralım hemen. Şimdi arkadaşlar onu boşalttık. Burası biraz ıslak olmuş. Şunu şöyle silelim. Ben arkadaşlar çok bilmiyorum yani. Daha yeni sayılırım bu hayvanlara yemek yapma konusunda. Neyse arkadaşlar şimdi şunu bir parçalayacağız. Ama bu aslında blenderda çekilebilir. Bir tanesi içinde yapacak değiliz. Bunu şöyle parçalarım. Hatta üstüne parçalayayım değil mi? Yani ne gerek var? Şeylere böyle değişik değişik. Bunu parçalayacağım üstüne.
Siz de görün diye arkadaş. Ya bu kakaolu ne? Anlamadım ya, kahverengi falan ama. Şimdi arkadaşlar ben içine bir tane daha bebe bisküvisi kattım. Çünkü baktım az geldi. Bu şekilde bir şey oldu. Biraz katı oldu. Yani ay pardon, e, kuru oldu. Ama olsun. Keşke yumurta sarısı da olsaydı ama moka yemek istedi. Ben de kıyamadım, verdim. Şöyle ezelim biraz. Bir tane daha bebe bisküvisi kattım ama bu size kalmış. İsterseniz yumurtasını çok koyun. Ya malzemeler belli. Birini arttırıp birini azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bu o sırada yaptığımız yumurta mamasıydı. Ha, onu biliyorsunuz, başlıktan da gördünüz. Ama e, bu ne için yarar? Mesela kuluçka yatan kuş için çok faydalı. İşte yumurta var ya içinde protein, bebe bisküvisinde işte bir sürü faydalı şeyler var. Havuçta kim bilir neler var, onları bilemeyiz. Güzel şeyler var. Kuşlar için sağlıklı bir besin olacak. Her kuşa verebilirsiniz ama ishal, kabız o durumlarda araştırmam lazım. O konular hakkında bir yorum yapmak istemiyorum çünkü yanlış yönlendirmiş olmayayım. Çünkü bilemeyiz yani. Ama bu bol bol proteinli güzel bir şey, yemek. Bunu üç tane kuş bitiremezler biliyorum ama yedikleri yesinler. Kalanları köpeğim yer. Çok fazla dışarıda bekletmememiz lazım. Şimdi havuça geldik. Bu havucu ben daha önceden yıkadım. Kabuğunu soyabilirsiniz ama bunun şekli çok garip olduğu için ben soyamayacağım. Ha, soysanız iyi olur ama soymazsanız da bayağı bir yıkamanız lazım. Ben bayağı bir yıkadım. Şimdi bunu rendeleyelim değil mi? Bunu rendeleyelim arkadaşlar. Bunun içine koyacağız. Şimdi bakalım. O bayağı çıkmış. Şuradakileri de sileyim. Ya arkadaşlar ben biraz çekindim bunları yaparken çünkü annem kızabilir. Niye kirlettin fazla fazla diye. Yani siz rahat olun. Onu söylemek istedim. Şimdi bu havucumuzu da güzelce bunun içine, hatta bir şey diyeceğim. Bunu biraz da şöyle şöyle, olmaz bu. Bunun içine katalım. Mis gibi mamamız çok güzel oldu. Kuşlarımız bunları sağlıklı bir şekilde yiyecek. O sırada söylemeyi unuttum. Çok önemli bir şey var. Bunun içine yumurta kabuğu da koyabilirsiniz ama haşlanmış olacak ki o kabındaki pislik varsa onlar ölmüş olacak. Yani o da çok sağlıklı olur. Onu da yapabilirsiniz. Bu şekilde güzel bir mama oldu. Bunu karıştıracağız. Arkadaşlar bir de ışığın açısı çok kötü bu videoda. Onun farkındayım. Biraz karanlık bir video olacak ama önemli olan buradaki bilgiyi kapmak. Ya bu kap çok küçük oldu. Karıştıramıyorum. Bunu bakalım yiyecekler mi? Onu da size göstereceğim. Tadını beğenecekler mi? Ya keşke yumurta kabuğunu atmasaymış annem. Ondan da güzel bir şekilde yerlerde.
Gördüğünüz gibi kuşum biraz yedi. Bakalım diğerleri nasıl tepki verecek. O sırada bayağıdır yiyor ama ben videoyu yeni çekebildim. Kuşumuzu kafesine koyalım. Tam neyse orada durmak istedi. Gel. Kuşumuz gelmiyor, yaramaz. O zaman tabak ona gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle götürelim, kuşumuz yesin. Gel. Tabii önce korkacak. Ben onu alıştırayım. Ya sonuç olarak kuşlar sevdi bunu. Ben size öyle söyleyebilirim. Kuşlar sevdi. Rahatlıkla da verebilirsiniz ama üç saatten fazla dışarıda kalmasın, yoksa bozulur. Bozulduktan sonra direkt çöpe atın zaten. Görüşmek üzere. İnşallah sizin kuşunuz da beğenmiştir. Kendinize iyi bakın.